Günaydınlar. Bugün Begonvilli evin begonvillerini göstermek istiyorum. Geldiğimiz yıl dikmiştim. Bu mevsime göre çok güzel açtılar. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Bu güney cephesindeki begonvillerimiz. Geldiğim yıl dikmiştim. Yani 7 yaşında bir begonvil. Burası kışın nispeten soğuk bir yer. Sahil kadar ılık geçmiyor kışlarımız. O yüzden begonvil seçiminde dikkatli olmak durumundaydım. Çünkü ilk geldiğim zaman bütün çitlerin kenarlarına aralıklı olarak begonviller dikmiştim. Ve renkler muhteşemdi. En güzel renkleri seçmiştim. Turuncusundan uçuk pembesine kadar, fuşyaya kadar her rengi denemiştim. Sarılar da vardı. Fakat ilk donlarda onları kaybettik. Üstelik hazırlıklı olduğumu düşündüğüm halde. Çünkü don alacağını öğrenince onları ben sarmıştım. Çok iyi anımsıyorum. Eski çarşaflarla. Ve sulamayı da kesmiştim ama birkaç gün önce yağmur yağdığı için toprak ıslaktı. Ve bizim güzelim begonviller hepsi dondular. Geriye bir tek bu yerli tür dediğimiz, buralarda Alanya çiçeği denilen bu yörede, genel adı da ada begonvili olan bu tür en dayanıklısı çıktı. Uçlardan biraz donma olmuştu. Fakat dipler canlı olduğu için kısa sürede kendini onardı ve bu begonvili kurtardık. Bunu kurtardıktan sonra ben şu tarafa da bir begonvil diktim. Bu henüz birkaç yıllık bir begonvil. Sanırım 2,5 yıl oldu. Altında da klematisler var. Aynı tırmanma platformunu paylaştılar. Demirlerden yaptırmıştım bunu. Ve begonvil özellikle son 6 aydır epeyce boy atıp balkona kadar ulaştı. Ve çok güzel görüntüler veriyor. Şimdi de çok güzel çiçekler açtı. Şöyle yakından göstereyim.
Renk olarak da çok güzel. En çok bilinen begonvil rengi. Bakın şöyle. Alttan bu kadar güzel görüntüleri var ama balkondan da görsel şölen. Bunları da yakından alalım. İzlemelere doyamıyoruz. Kelebek ve arı çekiyor. Begonvillere gelen arılar o kadar saldırgan arılar değil. Son olarak yaşadığım, köpekleri gezdirirken arazide yaşadığım bal arılarının sokma olayından sonra arılardan biraz ürksem de şimdiye kadar beni evimdeki çiçeklerde yaşayan arılar hiç sokmadı arkadaşlar. Türleri ayrıymış zaten. Öğreniyorum yerel halktan. Değişik bir isim söylediler. Yabani büyük iri arılar var, onlar ayrı. Bal arıları var. Bir de bu çiçeklerde sürekli dolaşan yine yabani bir takım arılar var. Yuvalarını da görüyorum. Onlar pek zararlı değil, yani sokmuyor. Evet, begonvillerimiz böyle. Eğer bizim gibi Akdeniz iklimine dahil ama birazcık içeride kalıyorsanız ve benim gibi begonvillere aşıksanız bu ada begonvilini denemeniz gerekiyor. Öbür türler ne yazık ki eksilere düşünce sıcaklık donuyor. Bugünlük bu kadar olsun. Yaşamınızda renkler eksik olmasın. Sağlıkla ve güzelliklerle yaşayın sevgili dostlar.